Geçmişten günümüze her dönemde sağlık kurumları insan sağlığı açısından önemli kurumların başında geliyor. En temel amacı bireyin ve toplumun sağlığını korumak olan sağlık kurumlarında verilen hizmetin etkinliği ve verimliliği de büyük önem taşıyor. Sağlıkta verimliliğin önemine dikkat çeken Özel Isparta Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı, Jinekolojik Onkoloji Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Hakan Kaya, Türkiye'de son yıllarda sağlık alanında birçok önemli atılım yapıldı dedi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle son yirmi yılda sağlık alanında yaptığı büyük atılımlarla inanılmaz derecede bir sağlık seviyesine ulaşmış vaziyettedir. Öyle ki pandemi döneminde bile bütün dünyanın çaresiz kaldığı dönemlerde gerek yatak sayısı, gerekse e, ventilatör sayısı ve yoğun bakımdaki hastalarına verdiği hizmet ile dünyada pozitif olarak ayrışmıştır. Ama e, bu üst düzeydeki yatırımların biz bugün istediğimiz ölçüde verimini alabiliyor muyuz? Önce ona bakmak gerekir. Bir defa sağlık hizmeti Avrupa standartlarının birçok ilde, birçok ülkeye göre çok üstündedir. Bizler sağlık turizminde özellikle daha yüksek verimliliklere ulaşabiliriz. Bu e, üst düzey e, fiziki alan kapasitesi ile e, performansımızı artırarak ve e, yardımcı sağlık personeli, hasta kabul olanaklarının e, artırılması, hasta karşılama, hasta ağırlama olanaklarının artırılması, yurt dışı temsilciliklerimizde, e, elçiliklerimizde ülkemizdeki sağlık yatırımlarının tanıtılması, verilen hizmetlerin tanıtılması, sağlık hizmetindeki pratiklilik, yüksek düzeydeki başarı oranı ve e, misafirperverlikle insanların konuk edilmesi ve ağırlanması ile ilgili yapılacak çalışmalar bizde sağlıkta verimliliği çok artırabilir ve bu sayede ülkemize e, yabancı sermaye girişinden tutup e, da e, gelirimizi artırarak e, ülkemizdeki e, gelir dağılımına katkıda bulunabileceğimizi düşünüyorum.
Yardımcı personel alanında bir takım değişikliklerin yapılması gerektiğine de vurgu yapan Profesör Doktor Kaya, sağlık alanından mezun olan personeli sektöre dahil ederek hem sağlık turizmine hem de istihdama katkı sağlanmalı diye konuştu.
Gene ülke içindeki özellikle yardımcı sağlık personeli alanında bir takım değişikliklerin acilen yapılması gerekli. Bunlar e, paramedik e, yetiştirme oranı, e, acil tıbbi teknisyen yetiştirme oranı, hemşire yardımcılığı gibi bir takım eğitim alanlarının tekrardan düzenlenmeye ihtiyacı olduğu kanısındayım. Şöyle ki artık daha fazla paramedik, daha fazla acil tıbbi teknisyen ve hemşire yardımcılığı programlarının kısılması, oldukça az düzeye indirilmesi gerekmekte.
Ve bugüne kadar bu alanlarda verdiğimiz mezunların tekrar eğitime çağrılarak hemşire, ebe hemşire statüsüne e, kavuşturulması ile hem işsizlik oranının daha azaltılması hem de bu alanlarda mezun olmuş personellerin e, kamu personel seçme sınavında iş bulma açısından hemşirelerle aynı seviyeye getirilmesi gerekmektedir. Ve bununla da birlikte de tabii ki kalite artırımına e, gidilerek sağlık turizmine bu alanda da büyük bir katkı sağlayabileceğimizi düşünüyorum.